Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve 10 Haziran 2014 günlerden ise Salı sevgili dostlarım. Yeni bir günde analizleri sizlerle paylaştık ve analizleri paylaştıktan sonra bakalım analizler tutacak mı, gerçekleşecek mi diye beklemeye koyulduk sevgili dostlar. İyi ki de beklemişiz, güzel de oldu diyebiliriz sevgili ve değerli arkadaşlarım. Neden diyecek olursanız Euro dolar paritesinde aşağı hareket beklentimiz vardı. Bugünkü 35.80 eğer ki kırılırsa dedik arkadaşlar, aşağı hareket için bir teyit olacaktır bizim için dedik ve bu seviyeden sonra geri çekilmede zaten öncelikle 36-35.50 civarlarındaki hedefimize, yani yaklaşık 20 piplik bir hedefimiz vardı. Buraya kadar gerçekleşti. Sonrasında geri çekilme devam ediyor. Şu anda daha gün bitti mi? Bitmedi. Hedefimiz neresi derseniz 35.27 arkadaşlar. Buraya kadar geri çekilmenin devamını bekliyoruz. Ha derseniz ki ara seviyeler yok mu? Evet. Özellikle scalperlar için 35.47 ve 35-36 civarlarında ara iki tane seviyemiz var. Bunlardan belki faydalanabilirsiniz ama asıl hedefin 35-27 olduğunu şu an için söyleyebiliriz. Direnç noktası olarak eğer ki şu saat itibariyle analize, yani gece yazmış olduğumuz analize güvenerek 36.80'in altında bir geri çekilme beklentisine girdiyseniz karımızı kitlemek açısından 35.60 civarlarının hemen üzerine stop seviyenizi yerleştirebilirsiniz sevgili dostlarım. Böylelikle biraz daha riski azaltmış olacağız ve elde ettiğimiz karları elimizde tutmuş olacağız. Bence güzel bir strateji olabilir buradaki hareket ve şu bölgenin altında aşağı hareket beklentimiz devam. Nereye kadar derseniz 35-27 seviyesine kadar ilk hamleyi bekliyoruz. Sonrasında hareket devam eder mi? 35-15'e kadar, arkasından da 34-90 civarlarına kadar da geri çekilmenin devamı 35-27'nin kırılması koşulu ile, bakın burada bir koşul var. Geri çekilmenin devamı beklenebilir. Tekrar söylüyorum 35-15'ler ve 34-90 civarları. Yani ben bilmiyorum ama herhalde 35 civarlarındaki o geçtiğimiz Perşembe günü yaşanan 35-02 civarlarındaydı sanırım. Oradaki dip seviyesini kırarız bir daha eğer ki geri çekilme, yani o seviyelere gelirsek muhtemelen bu sefer bir deneme yaparız 34-90'ı ve buradan yeni bir tepkiyle karşılaşırız gibi geliyor bana. Ama tabii ki o anki duruma bakmak gerekiyor. Öncelikle şu 35-27'yi bir geçelim. Arkasından devamına bakarız.
Tamamdır sevgili dostlar, herhalde bunun konuda anlaştık sizlerle şimdilik Euro dolar paritesi ile ilgili. Ses konusunda sıkıntısı olan var mı acaba? Birçok kişide aynı sorun var mı? Ses kesiliyor denmiş ama problem yok. Peki. Bazı demek ki bağlantıyla ilgili bazı sıkıntılar var. Bazı arkadaşlarda. Peki sevgili dostlar, o zaman devam edelim. Euro dolar bitti. Sterlin dolara geldik. Sterlin dolar için ne söyleyeceğiz? Arkadaşlar, sterlin dolar paritesi için şu anda beklentimiz şu yönde. Zaten aşağı hareket beklentimiz olduğunu paylaşmıştık. 68.35 civarlarının altında kaldığımız sürece ki pazar gecesi yine aynı şekilde bakın şu bölgelerden 68.50, 68.35 civarlarında dün de oklarımız buradaydı. Bugün de bu civardaydı. Geri çekilme beklentimiz vardı. Bu geri çekilme beklentimiz arkadaşlar karşılandı. 68.87 arkasından 68.75 pardon 67.87 67 75 ve 67 67.52 seviyeleri arkadaşlar hedef olarak kullanılabilecek bölgeydi. Hepsine ulaştık ve son desteğimiz 67.57'den yavaş yavaş tepkiler gelmeye başladı şu anda. Eğer tekrar yeni bir geri çekilmeyle buradaki destek seviyesi kırılırsa geri çekilmenin devamını arkadaşlar 67.45 sonrasında belki 67.00 66.95 aralığına kadar hareketin devamını bekleyebiliriz. Bakın unutmayın, şu anda günlük grafiklerdeki bir bant içerisinde hareket ediyoruz. Bunu size pazar gecesi de söyledim. Şuradaki trend çizgisini tepelerden başlayan günlük grafiklerde tepelerden başlayan trend çizgisinden bir geri dönüş vardı. Dün arkadaşlar aynı yerden geri döndük. Bugün keza aynı şekilde bu trend, daha doğrusu bu trend çizgisinin altında kalmaya devam ediyoruz. Sonra ne yaptık biz? Canlı yayında da sizlere dün göstermiştim. Bu kanalın, daha doğrusu bu trend çizgisinin paralelini arkadaşlar aşağı yönde çektikten sonra bir kanal içerisinde olduğumuzu sizlerle paylaştık. Eğer bu kanal devam edecek olur ise mesela bugün kapanışı buradan yapacağız diyelim ki yarın 67'lerin altına ineceğiz. Örnek veriyorum, bu bir analiz değildir. Sadece bir nedir o? Varsayım diyelim. Ve mesela birkaç gün sonra, pardon bu değil, neredeydi o? Evet şu. Birkaç gün sonra arkadaşlar belki de ne olacak? Bir gün geçecek, bir gün daha geçecek, bir gün daha geçecek ve kanalın dibi 66.17'ye kadar gelmiş olacak diyelim ki. Ha, bugün için arkadaşlar bu kanalın dibi neresidir derseniz 66.40 pardon 66.40 civarları arkadaşlar. Bu 66.40 civarlarında mesela bugün hızlı bir hareket olursa kanalın dibi burası. Buradan bir tepki gelmesi beklenebilir. Bir gün sonra bu biraz daha aşağı inecek. Bir gün sonra biraz daha aşağı inecek. Anlatmak istediğim şey bu. Aslında çok basit bir şey anlatmaya çalışıyorum ama herkes anlayabilsin diye basit bir dille anlatmayı denedim.
O yüzden buradaki kanalı takip edin sevgili dostlar. Bu kanalla beraber hareketin daha sağlıklı şekilde yaşanması gerekiyor. Bakalım gerçekleşecek mi? Hep beraber göreceğiz tabii ki. Bu kanal arkadaşlar şeyde de var. Şablonlarda da var. Sterlin dolar şablonunda bakın şu şekilde bir kanal var. Şöyle yapalım bakın. Evet, şu şekilde bir kanalımız var. Bu kanalın devamını zaten şablonlardan takip edebilirsiniz. Geri çekilme şuradan şu anda biraz daha devam edebilir aşağı yönde. Tamam mı? Herhalde anlatabildim şu anda sterlin dolarla ilgili beklentiyi. 57'nin altında geri çekilme beklentimiz devam diyebiliriz şu an itibariyle. Peki sevgili dostlar, stop seviyesi ya da kırılma noktası neresi olsun? Açıkçası 68.35 nere, 67.60 nere? Yaklaşık 75-80 pip var. Ve 80 pip stop mu koyacağız diyeceksiniz. Eğer orta vade çalışıyorsanız zaten sorun yoktur, koyabilirsiniz. Ama ve lakin kısa vade çalışıyorsanız arkadaşlar, bu durumda ben şahsen 67.87'nin hemen üzerine stop seviyelerinizi yerleştirmenizi, özellikle geri çekilmeden sonra hareketi yakalamaya çalıştıysanız ki bakın sabahki haberlerle beraber bir tepki yapıp sonra tekrar geri dönmüştük. O yüzden bu tepkiyi yakaladıysanız 67.87'nin üzerine bence stopları yerleştirin ki çok da fazla riske atmayalım, karımızı cebe indirelim, değil mi? Bence güzel olacaktır. Bakalım şu anda 57'ler kırılacak mı? Kırılırsa geri çekilme devam. Zaten trend aşağı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Durum şu anda bundan ibaret. Geri çekilmenin devamını bekliyoruz. Evet, sterlin doları da şöyle yerine alalım ve altına geliyoruz şimdi. Altında arkadaşlar bugün beklenmeyen hızlı bir çıkış vardı. Beklenmeyen derken şu yüzden beklenmeyen, bakın 1, 2, 3, son 3 gündür yaklaşık olarak 57 civarlarındaki tepeyi kıramadık. Bu seviyeyi kırdıktan sonra hızlı bir şekilde bakın şuradaki Fibo seviyesine 62-50 civarlarındaki 1262-50 civarlarındaki 61.8'lik düzeltme seviyesine kadar parite çıktı. Şimdi şu saatten sonra eğer ki arkadaşlar buradan yeni bir aşağı hareket başlarsa hedef tekrar arkadaşlar ne olacaktır? 1253.48'ler ilk aşamada, sonrasında yani 53-51 arası ilk aşamada, sonrasında 1247 ve 1240 civarları olacaktır. Ama 1262'lerin üzerine, hatta 63'ün üzerine doğru bir hareketle karşılaşırsak yukarı hareketin devamı. Önce 1266, sonra 1270, sonrasında 74, 76, pardon 77 aralığı, buralara kadar yukarı hareket beklememiz mümkün olacaktır. Şu andan itibaren ben şahsen altında geri çekilme beklentisi içerisine gireceksem mutlaka şu seviyenin hemen üzerine bir stop yerleştirmiş olurum.
Ancak arkadaşlar 1263-64 civarlarının üzerinde kalamazsak hafif hafif geri çekilmelerle karşılaşabiliriz ama bu ihtimal %50'den daha az şu an itibariyle, onu söyleyeyim. Tamamdır. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Sizler de hoş geldiniz. Analizlerimizi evet günlük olaraktan yapıyoruz. Her gün hatta belki günde iki kereye bile çıkartmayı düşünüyoruz yine ileriki zamanlarda ya da belki daha farklı bir saatte günlük tek bir tane yapacağız. Ama şu an için tabii ki her gün bu tarz canlı yayınlarımız oluyor. Forexpark.net üzerinden. Peki arkadaşlar, altın şu anda dediğimiz gibi bundan ibaret durum. 1266 diyoruz. 63'lerin üzerinde 66, 70, 74 ve 77 civarlarındaki dirençlerin olduğundan bahsettik sizlere. Aşağı doğru da eğer şuradaki Fibo çalışır ise, üzerinde bir kapanış yapamaz ve geri çekilme başlarsa da 53 civarları, 53-51 arası, sonra 47 ve sonrasında 40'lara kadar, şuradaki bölge desteklere kadar arkadaşlar geri çekilme mümkün olacaktır. Ama bir geri çekilmenin başlaması için, yani biraz daha teyit almak için ya dediğim gibi şu yukarı tepkilerden çok küçük stoplarla, bakın 1'e 5 kullanacaksanız ancak ya da 1'e 3 kullanacaksanız arkadaşlar işleme girebilirsiniz. Tamam, 1'e 3 nedir? Stop seviyesi, yani 1 birim stopa 3 birim take profit koymak koşuluyla ancak bunu yapabilirsiniz. Yine örnek vereyim hadi biraz daha net olarak anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldıysa özetlemeyeyim daha fazla. Detaylara girmeyelim hiç. Var mı tam olarak anlamayan? Peki, yok anladığım kadarıyla. Peki, şimdilik altını da o zaman şu hale sokabiliriz. Altını da bitirdik arkadaşlar. Şunları da kapatalım. Şimdi sevgili dostlar, son olarak dolar frank, pardon dolar frank burada. Dolar frank'a bakmayalım. Az önce sanırım bir analiz talebi geldi. O yüzden dolar frank'ı açmış. Dolar TL'ye bakalım bir. Dolar TL'de görmüş olduğunuz gibi yukarı doğru hareketler. Kuvvetli direnç 2.0952'nin altında kaldı. Yeni bir geri çekilme var. Kesinlikle herhangi bir önerim olmayacak dolar TL ile ilgili. Beklemede kalınması en mantıklı harekettir şu an itibariyle dolar TL'de arkadaşlar. Neden beklemede kalınmalı? Çünkü net bir trend içerisinde hareket etmiyoruz. O yüzden de bu hareketler aldatıcı ve yani sıkıntı verici hesaplar arasındaki işlemi birazcık dengeyi bozucu hareketlerle karşılaşabilir. O yüzden de ama yine de işlem yapmak istiyorsanız genel anlamda 2.0952'nin altında ben şahsen dolar Türk TL paritesinde geri çekilmenin biraz daha mümkün olacağını ama 2.0750'yi ilk başta hedef olarak kullanacağımız, sonrasında 2.07, belki sonrasında daha da aşağı hedefler belirtiriz ama hedef olarak 2.0750 ve 0.702'yi kullanabileceğimizi söyleyebilirim şu anda. İlla ki yani belki pozisyonunuz vardır ve geri çekilme beklentisi içindesinizdir. En azından stop seviyeniz şöyle bakın 50 ile 70, 0.950 ile 0.975 aralığının üzerinde olmamız gerekiyor. Aşağıda ise arkadaşlar 0.750 ile 0.702 arasında da belki hareketi yakalama ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Tamamdır, dolar TL için de bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Özet kısımlar bu kadar bitti. Şimdi soru cevap bölümümüz başlıyor. O yüzden canlı yayın kaydını durduracağım ve biz analizlere devam edeceğiz. Bu arada sterlin doları görüyorsunuz. 57'yi kırdık arkadaşlar. 57'yi kırdık gibi duruyor. Bakalım şu saat 18 kapanışında da geri çekilme devam ederse, ya doğrusu 57'nin altında bir kapanış olursa geri çekilmenin devamını bekleyebiliriz heyecanla. Evet.